Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem'de yeni bir videoda beraberiz. Rank Practice'teyiz bugün. Rolümüz Executioner. Haydi bakalım. Birilerini ipe dizdirmeye çalışacağız efendim. O birileri 3 numara. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. 9 jailer'mış. 4'ün jailor olmadığını biz de biliyoruz. Keşke hedefim 4 olsaydı. <laughs> Evet, o malum ana geldik. Night 1. 3. Hayda arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Şu minik işareti fark ettiniz mi? Disconnect. Keşke bana saldırsanız. Keşke bana saldırsanız mafya. Keşke spy olsa bana iki mafyanın geldiğini söylese ve keşke sabah jester olup asılsam. Çok mu şey istiyorum? Aman ya Rabbi. Varan bir çek. Attack and yield. Thank you doctor. Bekleyeceğim önce. Bir 3-4 saniye. Spy eğer şey yaparsa artık jester'ım çünkü. Ya dünyanın en şanslı insanı olduğumu düşüneceğim. 3, 2, 1, 0. Hadi bakalım. Uh-oh. <laughs> Dog healed me. <laughs> E kaldırın bir zahmet. Evet, bir oy daha. Hadi bir oy daha, hadi bir oy daha. Teşekkür ederim. Abi efsane değil mi? Eğer jailor şey yaparsa jailer'ı öldürüyorum. Guilty'lerse. <laughs> Attack and heal. <laughs> Killing 9 for you evils. Thanks for attacking me night 1. Also thank you 3. Lol. <laughs> Ay, dünyanın en iyi olaylarından biriydi ya. TOS tarihinde bu kadar şans olamaz. <sighs> Aman tanrım ya. <laughs> Dualar nasıl kabul olur bunu gördük ya. Hiç şeyim yok. Jailer'ı Allah'ına kavuşturacağım. Çünkü neden biliyor musunuz? Jailer'sanız inolamalısınız arkadaşlar. Bunu öğrenin abi. Şimdi gelecek ve küfür edecek. Hazır olun. Abi olacak iş mi ya? 3 ayrıldı. Keşke dedim mafya bana saldırsa da. 2 mafya saldırsa hatta. Keşke Spy da çıksa da dedim. 11'e gittiler dese ve oldu. İnanılır gibi değil ya. Hani direkt hakkımı başka bir şeyden yana keşke dolar 3 liraya insin falan diye dua etseymişim. Neyse Silivri soğuktur. <clears throat> Jailer şu an çıldırıyor çıldırıyor. Büyük ihtimal birini kesti aynen öyle. Nasıl olsa öleceğim diye. Mafya win'i istiyorum arkadaşlar. 10 numara. 10 numara mafya. Ohohoho. Hayret. Saltileşmedi. <laughs> Ay ay. Abi gerçekten brilliant ya. Hedef ilk gün ayrılıyor. Mafya bana saldırıyor. Hem de iki mafya bana saldırıyor. Spy görüyor. <laughs> Ay ay. We got this diyorlar. Hala inanıyorlar. Aga be. Witch Vigilante'yi buldu. Bu denir mi ama bir? Salak mısın sen? Seni direkt asacaklar şu an. No diyor. Evet diyeceksin. <laughs> Acaba bu witchlendi mi?
10 witchlendi diyor. 6'yı kaldırdılar. Abi hala inanamıyorum arkadaşlar. Böyle bir şans yok. Hani bazı videolarımda siz de fark etmişsinizdir. Sallıyorum mesela bir will tutuyor. Hakikaten şanslı olduğumu düşünüyorum ya. Hani iyi oynuyorum, iyi oynadığımı düşünüyorum ama şans konusunda da bazen öyle şanslı oluyorum ki. Mesela şu oyun yani mükemmel ya. Ayarlasam olmaz ya. İlk gün target'ım ayrılacak da mafya iki kişiyle bana saldıracak da spy onu görecek de ben Jester'a döneceğim de asılacağım. Wow wow wow. Hadi bakalım. Şu an bu arada köyde 2'nin dışında güvenilir. Hani %100 köy diyebileceğim bir tek 12 var. Spy çünkü. O da aslında %100 değil. <laughs> Aynen öyle ya. Gerçekten. <laughs> Aga be mafyozu. <laughs> Aga be. Köy hala kazanabilir bu arada. Mayor var. Büyük ihtimal Spy'ı öldürecekler. Şu raddede yani şu pozisyonda da Witch'i claimlenir mi ya? Hadi bakalım. Ben mafya win'i istiyorum ya. Umarım mafya kazanır. İyi. Mayor Allah'ına kavuşturmuşlar. 8 de ölmüş. Hadi bakalım. <laughs> Witch diyor. Totosuyla oynuyor bu oyunu diyor. Ha pardon, yanlış anlamışım. Ay. 8 neymiş? Ölen vigilante. <laughs> Bu arada evet yani no room for witch claim. Bir ambusher kesinlikle ambusher. 5 ne dedi de öldürdün? Hiçbir şey demediği için öldürdü. Yani şansını denemiş %50-50. Şu arkadaşa çok şey bulmuyorum ben. Denenebilir yani.
Hayda. 4 ayrıldı. Masadan birer birer ayrılıyor dostlar. Bakalım diğer köylüler kim? Okey, Hank 12'ye 12 gidiyor. Yani evet, jailor Jester'a in olamadı. Vici Townie'yi vurdu. Şanssızlıklar. Ben çok şanslıydım. Köy için büyük şanssızlık bu. <laughs> 4'e çok salak diyor. 4 bir şey claimlemiş mi? Claimlememiş. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar hala inanamıyorum. Hala bu oyun çok ilginç ya. <laughs> 15 adamsın. 7 sen de adamsın. Tabii ki Jailer'ı öldüreceğim. Jailer in olamıyorsa Jailer'ı öldüreceksin arkadaşlar. Bu oyunun kurallarından, yazılı olmayan kurallarından bir tanesi de bu. Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. Witch kardeşim de kazanmalı. Gerçi Witch çok bir şey yapmadı bu oyun ama. Şimdi bu ve bunun mafya olduğunu düşünüyorum. Bunun son köylü olduğunu düşünüyorum. 14'ün de Witch olduğunu düşünüyorum. Yine oyunun MVP'si olduk galiba arkadaşlar fark etmeden. <laughs> Doğru söylüyor bu arada. Doğru söylüyor bu arada. Witch'e mi saldırdınız gerçekten? Ya da doktordu da kendine can mı bastı? Ya da veteran diye korktunuz gitmediniz mi? Niye öldürmediniz arkadaşlar? Konuşun bakalım.
Doğru söylüyor. Jailer'ın her türlü. Ayda hakikaten transporter varmış. Doğru, 13 trans claim'de. Efendim efsane bir oyundu. Harika şanslıydık. 10 numara dualarımız, ilk gece dualarımız direkt tuttu. <laughs> Yani ilk gece bana saldırdıkları için teşekkür ediyoruz. Öyle bir şans. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.